Değişen dünyaya ayak uydurmak, bilgileri tazelemekten geçer. Selam, Beyinfendi kanalına hoş geldin. Önceki videoya duyulan ilgi için teşekkür ediyorum. Videoların devamı için abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsak kahve yolculuğuna başlayalım. Çoğu kişinin bilmediği ama uzun bir geçmişe dayanan kahvenin yüzyıllar boyunca önemli bir konumda olmasının bir nedeni var. Her gün sofralarımıza, sohbetlerimize konuk ettiğimiz kahvenin tarihi hakkında gerçekten de yeteri kadar bilgiye sahip miyiz? Neden bu kadar pahalandığını anlatmadan önce efsanelere dayanan konuyu bir de Beyinfendi kanalından dinleyin. Kahvenin dokuzuncu yüzyılda Etiyopyalı bir çobanın güttüğü keçiler tarafından keşfedildiğine dair bilinen bir hikaye var. Kaldi isimli bir çobanın keçilerin bir ağacın meyvelerini yedikten sonra daha hareketli olduklarını fark eder. Daha sonra Kaldi'nin içinde bir merak uyanır ve kendisi de bu meyvenin tadına bakmak ister. Bunun üzerine ertesi gün o da keçilerle birlikte ağacın altına gider ve keçilerin yediği yeşil yapraklı ve kırmızı kabuklu meyveyi dener. Meyveyi yedikten sonra kendisinin de tıpkı keçiler gibi çok daha enerjik ve mutlu olduğunu fark eder. Kaldi yaşadığı mutluluğu içinde tutamaz ve koşarak Etiyopya'nın yerel manastırındaki keşişlere yaşadığı durumu anlatır. Daha sonra keşişler de meyvenin tadına bakar fakat beğenmedikleri için ateşe atarlar. Çünkü Kaldi'nin getirdiği meyvenin tadı onlara çok acı gelmiştir. Fakat sonra bir şey olur ve meyveler ateşte kavrulurken etrafa güzel bir koku yayılır. Bu kez baş derviş kavrulan meyvelerden bir içecek yapar ve tadına bakar. Sonra sırasıyla bütün keşişler bu içeceği içer ve hepsi çok beğenir. İçtikleri içecek keşişlerin bütün gece uyumadan ayakta durmalarını sağlar. Böylece gece boyunca birlikte dua ederler. İçtikleri bu içeceğin etkisinden öyle memnun kalırlar ki kahve olarak adlandırdıkları kahve bitkisinin ünü yavaş yavaş tüm Etiyopya halkına yayılır. Elbette zaman içinde halk arasında ağızdan ağza dolaşır ve sonunda tüm Arap Yarımadası bu nefis içecekten haberdar olur. Bu keşiften sonra Arap Yarımadası'nda yüksek oranda bilinmeye başlanır. Ve ilk kez Yemen'de kahve yetiştirilir. Osmanlı İmparatorluğu'nun gelişmesiyle Osmanlı halkı da kahveyle tanışır ve Yemen valisi Özdemir Paşa kahve lezzetini Osmanlı sarayına sunar. Böylece tarihte ilk kez Yemen'den İstanbul'a kahve ticareti başlamıştır. Şimdi buraya kadar dinleyenlerin kazanacağı kısma geliyoruz. Artık tarihçeden tamamen sıyrılıp günümüze ulaşmanın vaktidir. İş çıkışlarında, hafta sonu gezmelerinde, ilk flört buluşmalarında ve arkadaş ortamlarında sıcak ve soğuk kahve içilen buluşmaların arttığı ve saatlerce kaliteli vaktin geçtiği anlara herkesin şahit olduğu bir gerçek. Kahve şirketlerinin zirve yaptığı kısmen iki bin yirmi iki bin yirmi iki yıllarında artan kahve fiyatlarıyla çoğu seçeneğin kısıtlandığı ve Türk kahvesinin yanı sıra filtre kahve ve Americano'nun özellikle iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yıllarında zirveye yerleştiğini fark etmiş olmalısınız.
Hatta öyle bir konuma geldi ki barmenlerin barista olarak hayatlarına sakin kafayla devam edip ekstra kazandığı ve hatta kariyer planı yapılan bir meslek haline geldiğini görebilmek inanın hiç zor değil. Zor olan kısım sosyalliğin sağlandığı saatler arasında yoğunluktan ayakta duramayan ve gece geç saatlere kadar insanların kahve sefasının bitimini beklemek gibi bir gerçek de var. Ama bu konumuzun dışı. Konumuzu ilgilendiren kısım ise kahve içmek neden bu kadar pahalı? Kahve üretimi büyük ölçüde iklim koşullarına bağlıdır. Tropikal ve yüksek rakımlı bölgelerde yetişmesi ve sabit sıcaklık ile düzenli yağışa ihtiyaç duyması kahveye ulaşmanın zorluklarından sadece ilk basamağıdır. Küresel ısınma ve aşırı hava olaylarından büyük bir örneği en temel üreticilerinden Brezilya ve Kolombiya'da yaşanması kahve talebini ciddi şekilde etkileyerek fiyatlarda artış gerçekleşti. Ayrıca artan üretim maliyetleri, yani yetiştirmesi, toplaması, işlemesi ve dağıtması oldukça kar topu haline aldı. Ama asıl top seviye pandemi sonrası tedarik zincirinde yaşanan sıkıntılarda görüldü. Limanlardaki en kısa zamanlı gecikme bile aksamaları beraberinde getirip ciddi fiyat uçurumlarına sebep oldu. Diğer ülkelere nazaran daha az tüketen Çin, Hindistan ve Güneydoğu Asya'daki ülkelerde yeni pazarlar oluşturuldu ve tüketim iyice arttı. Kahve zincirleri ve özel kahve markalarında daha fazla kar elde etme açgözlülüğü de eklenince kahve ulaşılmaz bir hale gelmeye başlandı. Yatırımcılar kahve şirketlerine yöneldi. Premium markalar öne sürüldü ve yüksek fiyat stratejisi uygulanmaya başlandı. Pahalı ama değer. Bu nedenle kahve içmeye devam etmek istiyorsak daha pahalı kahveye alışmamız gerekebilir. Sence kahve fiyatları daha da yükselecek mi? Fiyat sınırı tam olarak ne olmalı? Bu iki soruyu buraya kadar dinleyip videoyu bitirenler cevaplayacak. O yüzden ilk üç cevap verene Beyinfendi kanalından istediği bir kahve hediye. Unutma, değişen dünyaya ayak uydurmak bilgileri tazelemekten geçer. Hoşça kal.